Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bayağıdır video çekmiyordum çünkü artık oyun eskisi kadar girmiyorum ve iskelet aldım cehennem ejderi yerine iş yapıyor. Eşleşmeler çok kötü ama bilmiyorum, deneyeceğiz. Girelim. Sezon bitmesine de saatler var. Pek sarmıyor oyun, zaten oyun gitgide kötüye gidiyor. Nadir giriyorum maç, öyle diyeyim. Evet, Lucifer geldi. Benden düşük sanırım. Sırf şu iskelet elim dönsün diye atabilirim. Barbarları bölmek istemiyorum hemen. Bu ne anlamadım. Alev atmak istemiyorum ya. Beni zarara sokuyor bir ikisi de. Derken bu ne anlamadım. Direkt hemen özellik basmadan alabilirsem onu iyi olur da kötü attım ya. Oo, zehir attı. Oo, iksiri kökledi. Güzel oldu. Zehir çıkmışken bir atak başlatayım. Küçük prenses alev öfke yapabilirim. Tehlikeli ama yapacağım. Çünkü zehiri atmışken yakalamak istiyorum. Bir eksi olarak öndeyim sanırım. Hemen alev öfke iksirim yetmesi lazım. Küçük prens atacak çünkü. Atmıyor küçük prensi. Ben de öfke atayım bir tane. Oo, bu çok kötü, bu desteği anladım. Soldan bir balon gelecek. Bu şey oynuyor. Dediğim gibi. Bunu da atacağım ya. Çok yoksa o cehennem ejderi kuleye çok ciddi hasar verir. Evet, o bir şey iskelet içinde atacak. Bir öfke de basayım. Ya şöyle söyleyeyim. Çok kötü bir eşleşme. Yok, balonu hiçbir şeyim yok atabileceğim. Almazsa bir şey deneyebilirim de çok zor. Vurur o şey.
What up? Future King over here.
Soldan gireyim. Sağdan gireyim. Çok iksir harcadı. Öfkeyi de attı. Umarım. Eyvah. İyi oyundu. Çok kötü bir eşleşme. Balon. Balon hiçbir şey yapamıyorum. Bir de zehiri de var. Bunda zehir yoktu diye hatırlıyorum ama zehir almış. Cehennem ejderini çıkarttım. Çok büyük anti. Neden bu balon attı bilmiyorum. Bir de popüler oldu bu. Direkt başlayabilirim bir binici tarzı bir şey atmazsa. Çünkü fişekçi binici de çok popüler diyecektim. Elektro dev sanırım. Ya da kraliyet devi. Bu sanırım şey oynuyor. Bir şey daha atacak mısın? Ya şu an direkt şey yapacağım. Bu şey oynuyor. Ne o ismi ya? Mezarlık oynuyor, mezarlık. Güzel, bütün ikisini kökledi. Şöyle bir oku atmam lazım. Çünkü o gece cadısı çok iyi iş çıkarabilir. Güzel. Vursun o, yapabileceğim bir şey yok. Güzel bir demet çıkardık. Büyük büyüsü yok diye biliyorum. İyi. Devi de var bunun. Bir dakika, bu şeye gelecek. Dev mezarlık yapmaya gelecek. Şöyle direkt yapayım şöyle bir şey. Çünkü barbarlar çaresiz. Güzel. O küçük prensi alırlarsa iyi olur diyeceğim de yok. Neyse. Umarım o küçük prensin önüne şey atmaz. Güzel. Şöyle direkt. Evet. İki ikisine de girdik ve iskeletler döndü. Çift taraflı bir atak yapabilirim. Bir anda dev mezarlık yapmak isteyebilir. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Şöyle. Nereye kullanacaksın okunu? Çok güzel. Bütün ikisini kökledi.
Şu sola da böyle bir ok attığım zaman bir de büyük bir üste gitti. Çok güzel. Güzel maçtı. Zaten bana anti değildi. Evrim iskeletler de güzel kurtardı beni. Bir maç daha atalım. Onu da kazanırsak bırakalım ya. Çünkü gördüğünüz gibi kötü eşleşmeler geliyor. Ve oyunu pek sevmiyorum artık. Evet, dünya 300 geldi. Benden de yüksek. Bravo diyelim. Güzel, şöyle kesin bombacı tarzı bir şey de var. Fişekçi mi var? Buna fişekçi de alıyorlardı bazen. Şu iskeletlerle tutabilirim onu diyeceğim. Ok da atayım. Güzel, o hayalet tutayım. 3 kartını gördük. O hayalet vurmasın. Solu tutabilirim diye düşünüyorum. Barbarlarla umarım tutarım. Ve dua etmem lazım ki bomba kulesi olmasın. İskelet kralının tek başına yetiyor. Acilen ona ok öfke yapamıyorum çünkü şeyim yetmiyor. Direkt buna öfke yaparsam alabilir yarasalar onu. Yeterli olmaz. Bombacı atacak. O oku bekletmem lazım derken gerek kalmadı. Kötü oldu bu. Atacak sanırım şeyi. Nasıl o hayalet bombacı atacak? Onu da kötü attı. Kötü attı, ben de oku kötü attım. 2x'e gelirsek daha iyi olur ya benim için. Evrimli iskeletlere döndü zaten. Gece cadısı kötü oldu. İskelet kralı ben de bırakabilirim en geriden. Sağdan bir atak başlatayım. Ve şöyle yapacağım. Çift taraflı gitmek istiyorum. Önüne de şey koyacağım bunun. Güzel, şöyle bir alev atarsam güzel olur. Güzel. İksiri kalmadı. Ne güzel. İki tarafta gittik. Güzel indirdik.
Güzel oldu. Güzel maçtı. Kupamızı da aldık. 32 aldık güzel. 94 oldu sanırım. Evet. Böyle olsun ya. Pek oynayasım yok zaten, 2200 yapsam da bir anlam ifade etmiyor çünkü 2500 yapmışım zaten. Güzel de maçlardı. Göstereyim şöyle. Aslında zor bir maçtı. Çünkü barbarlarına alev atsam benim bu yaşlı cadısını alamıyorum. Çünkü ok öfke yapmam lazım. Normalde alıyor ama benim okum ve öfkem 14 seviye olduğu için almıyor. Güzel. Aslında kolay bir maç değil. Bir de çok kötü oynadım bombacıyı. Böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.